Ee, e, hemen şuradan robota gidebiliyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda sınıf arkadaşım Narin var. Hemen şuradan robota gidelim.
Bir de kardeşim var.
Evet, bir de kardeşim var. Gelin hemen robota gidelim.
Robota mı gidiyoruz?
İlk robotu yapalım.
Tamam. Ben gittim.
İnternet bayağı yavaş, aynen.
Beklememiz lazım. Başlamışlar.
O zaman ilk ne yapalım?
Ben bir şey yapamıyorum.
Meyve toplayalım.
Meyve toplayalım.
Ben bir şey yapamıyorum ama.
Gel. Sen de bir Ayşe dene. Ayşe'ninkisi de senin gibi. Çantayı alıyor. Kapkara bir e, yüzey. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız hemen altta abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Benimki düzeldi.
Şuradan hemen
Benimki düzeldi Büşra.
Olmuyor.
hadi başlıyorum.
Ben de olmuyor.
Vallahi ben topluyorum.
Ben de topluyorum. Evet arkadaşlar, şu anda üstte gördüğünüz üzere kaç tane ondan toplayacağım, kaç tane bundan toplayacağım diye şeyim var. Ona göre topluyorum arkadaşlar. Bakın o elmalar da olmuş. Şimdi birazcık karpuz toplayacağım. Arkadaşlar bu arada e, şey ne söyleyecektim? Neyse boşver. Benim ananas toplamam lazım.
Ananası ben bitirdim. <laughs> İlk başta ben ananas topladım.
Aa, bir tane karpuzum kaldı. Şimdi gidip ananas toplayacağım.
Benim de ben tane
Arkadaşlar bu oyunda biraz az oyun var ama e, bize bunu Özlem Çınar Demir kanalı önermişti. Ona da e, izleyip like atıp abone olabilirsiniz. Maalesef bugün yine yanımızda olamadı. Arkadaşlar normalde biz onunla video çekiyorduk. Hani bir kenarında videomuz vardı. Dedim ki onunla da videomuz olsun diye. Benim ekran kaydı bozulmasın. Tabii ki bozuldu, bir şey oldu. İnşallah bugün çekecek. Bu arada iki tane Scary Teacher videosu çektim.
Büşra
üç bölüm üç bölüm. Onları da izleyebilirsiniz. Evet. Ne oldu?
benim bitti, ben topluyorum.
Benim de bitti. Ben koşuyorum.
Ben, ben geldim bile. Geldim. Paramı da aldım.
Oh, ben de paramı alacağım. Ben biraz bağırırsam şeyde kamera duyabilir. Hiç sesin gelmiyor çünkü.
Tamam.
üç yüz elli T L aldım. Bakalım, hadi bakalım. Robot olmuş mu?
Ben girdim.
Sen kanat aldın mı? Biz aldık ya.
Evet, robot olmuş. Ayşe, Serracık neredesin?
Ben girdim.
Annem telefondan girseydin ya.
Hayır.
İşte niye?
Ah Büşra çabuk çabuk çabuk. Ben katıldım.
Ayşe'nin yüzü... Aa!
Aa, başladı ya.
Şansı var.
O zamana kadar pizza satalım bari.
Aynen hadi pizza.
Ayşe yüzünü asma.
Zeynep.
Yüzü düştü birden.
Sus Zeynep.
Pizzacı geldi. Hadi pizza.
Arkadaşlar merhaba de.
Hayır.
Arkadaşlar bu o, böyle oyunlarda zaten hep beni görüyorsunuz. Scary Teacher'da da artık Ayşe ile oynayacağız. Ama pizza bana çok yakıştı.
Büşra ben seni bekliyorum hadi. Aa ben yine uçuyorum.
Geldim. O sen uçarak git öyle.
Hmm.
Hadi bakalım ilk kim satacak arkadaşlar. Zamanımız var. Ben geçenkinde ee, şey kaç saniye kala?
Valla.
Sıfır saniye kala meyve toplamıştım. Seyran'ın kanalında.
Benim bir, son bir tane kaldı.
Oo, benimkiler çok uzak yerlere düştü.
Benimki havuzun şeyinde ya. Allah'tan uçabiliyorum.
Değil mi? Benimkisi bir bir bitiyor.
Dört yüz bitti. Bitti Büşra.
Bitmek üzere. Adamı bulamadım. Heh, benimki de bitti. yüz yirmi T L.
Hadi robota bak.
Niye pizza çok az para veriyor anlamıyorum.
Evet pizza çok az para veriyor.
Ayşe bitti mi?
Oysa ki pizza herkesin karnını doyuruyor.
Evet, robot dolmuştur.
Başım ağrıdı. Doldu bile beş.
Hadi gel çabuk gelin.
Ay yine ben katılamayacağım.
Aa, aa olmuş. Büşra olmuş çabuk ben katıldım.
Zeynep, kedimi yükseltebiliyorum.
Ha.
Büşra çabuk on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Tamam tamam girdim.
Dın dın da da da.
Evet arkadaşlar, böyle bir taktik var. Öyle yaparsanız önde başlıyorsunuz. Ayşe de oynuyor bizimle. Bakın Serracık görüyorsunuz. Aa, saçlarımız aynı.
Ben yaptım ilk, sonra sen.
Ah be. O hiç ıslanmadım şu ana kadar.
Ben ıslandım.
Oha, tekte tek. Şu anda ben öndeyim arkadaşlar galiba.
İkinci benim.
Yalnız bu zıplıyor ya, delikten girmiyor. Bazen sıkıntı oluyor.
Evet öndeyim şu anda, Ayşe'den önde yüzüyorum.
Hayır ben.
Hayır ben.
Ben sizden şu an öndeyim.
Hayır ben.
Evet evet geçeceğim. Kazandım. Kazandım. iki yüz T L aldım.
Ben normal üstüme giyeceğim. Bu uçuyor, yapamıyorum.
Ben kedimi büyüteceğim.
Şimdi normal üstüme giyeyim.
Sen gelecek misin? Ben kedimi büyüteceğim.
Bekleyin.
Evet hadi gel burada büyüt.
Hayır orada büyütme.
Hadi gelin Ayşe'nin kedisine bakalım arkadaşlar. Neredesin kedinin?
Büyüttüm.
Nerede kedin?
Ponçiye bak.
Bak çok büyüdü canım.
Oo, nasıl oldu? Bakın arkadaşlar. Benim dokum. Dokum burada, dokum. Şunu alıp başka bir yere koyacağım. Çünkü burası çok kalabalık.
Dana oldu artık sevilmiyor ki.
Büşra.
Sevin.
Ayakkabı. Aa, bak eski halime döndüm şimdi artık yapabilirim.
Hadi gel yapalım.
Bakın.
Büşra hadi.
Gel.
Büşra hadi.
Geldim. Kutu alana kadar oynayacağım. Kutudan bedava eşyalar çıkıyor. Bakayım Narin. Evet, böyle daha güzelsin Narin o.
O daha deminki çünkü çok uçuyor. Giremiyorum.
Evet, geçenkinde ben birinci oldum. Sen kaçıncı oldun Ayşe?
İkinci. Daha demin.
Hadi bakalım bu sefer kim kazanacak? Hiç ben en sonuncusunda yanlış yaptım tek.
Kız bir sürü kişi var, önümü göremiyorum.
Oo, tek de tek. Burada hiç ıslanmıyorum. Yine ıslanmadım.
Ben bu sefer hiç ıslanmadım.
Dön dön. Ay.
Evet. Bu sefer bir tek yanlış yaptım.
Ay Büşra ben çok geride kaldım ya.
Diğer hepsi doğru.
Biz labirentteyiz.
Ben öndeyim. Ben labirenti bile geçtim. Hiç düşmeden yapacağım.
Zeynep bana...
Suya düştüm. Sürekli suya düştüm.
Ah, düştüm.
Zeynep bana bırak ne olur. Zeynep bana bırak bak.
Ama kutu alacağım.
Zeynep. Zaten Zeynep zaten yenilirsen de bak almıyormuşsun.
Evet.
Ben ikinciyim Büşra.
Ben ikinciyim.
Evet, birinci yerime oturmak istiyorum böyle.
Ben ikinciyim.
Arkadaşlar diğerinde e, dokumla.
Orası benim. İkinciyim çünkü.
Ayşe üçüncüye oturdum.
Ha.
Dokumla yarışacağım bu sefer.
Hayır. Ya beni kimi iki?
Evet arkadaşlar, girelim hemen.
Başka yarış da mı var Büşra?
Evet, iki tane, üç tane aynen. İlk timsah çıktı. Timsah mı ne anlamadım. Değiştirdim, bir sürü oldu adı. Tamam mı? Arkadaşlar da biliyordur. Öyle böyle değil. İğrenç bir şey oldu. Sonra aldım, öküz çıktı. Onu da büyüttüm. O da kötü oldu. Dedim ki güzel bir şey çıkana kadar alacağım dedim. Bu sefer aldım. Çok güzel bir şey çıktı.
O köpeğin adını değiştirebiliyorsun biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ne koyacağımı düşünüyorum. Pamuk mu koysam?
Evet, çok korkuyorum.
Aynen, pamuk koyacağım. Buradan sonra size adını koyacağım arkadaşlar.
Köpeğin adını tavuk mu koyacağım?
Yo, pamuk pamuk. Tavuk sandın halinde.
He.
Bakın petsim elimde.
Dın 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 dın.
Suda yüzerken bırakacağım arkadaşlar sizinle.
Hop buradan bir zıpla hop tekte.
Evet bakın. Bırak. Bırakamadım.
Dın dın Ben geçtim vallahi buraları direkt. Hop of tekte.
İnternet gitti çıkacaktım.
Büşra bay bay.
Hiçbir şey belli olmaz. Narin o. Ya belli olurmuş.
Geçtim bile.
Aa düştüm.
Adım kadar eminim. Adım kadar eminim geçtim.
Ne oldu Narin?
Bitti.
Ben geçtim. Yok Narin o.
Ben geçtim.
Tüh ama ya nasıl orada biraz erken çıksaydım ben birinci olurdum. Bu sefer bakın hiç bırakamadım yüzerken.
Oo Büşra. Bak köpeğim şeyime çok güzel oldu.
Bakın. Aa, o ne?
Ben bunun adını Ov koyacağım. Baykuş.
Şimdi arkadaşlar e, bakın sizle şuradan hemen Pets'im var. Pets'ime özel sayfalarım var. E, arkadaşlar bakın şuna bakın. Ay ne kadar güzel oluyor buna. Bakın bu bende var.
Büşra benim yalnız.
Şu da bende var.
Büşra şey seksen altı saniye falan var.
Hı. Tamam geliyorum.
Ben yarışmayacağım.
Bakın dog. E, ben bunu pamuk koyacağım hemen.
Şunu tak. Şunu takayım.
Silin.
Kan ben kanadımı taktım.
Pamuk.
Zeynep oldu mu şu?
Oka bastım. Ve adı Pamuk.
Pamuk.
This the name.
Güzel oldu mu?
Bu kullanılıyormuş.
Büşra.
Pompon koyayım. Pompon. Güzel oldu. yirmi elmas verecek misin ona?
Büşra.
Efendim.
Hadi lobiye gelin, başlayacağım.
Evet adı Pompon. Po, e, pamuk varmış. Keşke fındık koysaydım. Ee,
Benim son biletim son sandı.
Anne kız nasılsın?
anne video çekiyoruz.
Baban telefonu istiyor. Ne yapacağım, bir şey yapmıyor sen.
Hmm. Zaten.
Evet arkadaşlar geldim. Neredeyiz şimdi?
Bir şey yapmıyor. Senin Ayşe oruçlu.
Şuradan da elimi alayım. Hayvanım gelmiyor ki. Elim, elimi alayım.
Yemedi kız. Gece de kalkmadı.
Anne. Çok geriden başladım çünkü
Bilmiyorum.
Aa değişmiş.
Şu anda konuşamıyor. <laughs>
değişmiş.
Evet.
Ay seni yerim ben onu.
Of internet çok kötü. En sonuncuyum. Neyse burada herkes geçebilirim. Geçerim. Geçemem. Kesinlikle geçerim. Gıcık şu geçti. Neyse şu anda ikinciyim galiba.
Reklamı geçecek o köşede.
Senin bu ayakkabın hızlandırıyor seni.
Ben şuraya bastım ama bir şey oldu. Yok hızlandırmıyor. Burada hep zıpla Büşra.
Aha birinciyim hadi. Birinciyim.
Dördüncüyüm.
Benim dördüncüm.
dört yüz elli bir lira. Ee, şey.
Evet, kutu çıktı. Kutu, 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 kutu.
Ben bir daha yarışacağım ve şey alacağım.
Aa ikinci olmuşum ya.
dört yüz on bir T L. Bir tane kullandığım dolap. Odamda her şey var arkadaşlar.
Ama onu almasaydın şimdi.
Benim
Ben son
Bayağı lira aldım arkadaşlar.
hayvanımı nasıl?
ben son kez yarışıp şey yapacağım.
Ben son kez yarışıp bir de size evime bir şey alacağım. Ne alsam diye düşünüyorum.
Ee, Büşra benim şeyim bitti. Ben birazcık şeylerime at koyacağım.
Üç, iki, bir.
Adı ne olsun senin?
E benim kaç tane biletim var arkadaşlar? İki tane biletim var. Bir tanesini sizle harcayacağım. Sonra evime bir şey alacağım. Bakalım ne alabilirim?
Büşra bir e, siyah hayvan var ya.
Hı. He.
Benim gör, hayvanımı gördün ya, onun adı ne olur sence?
Bilmem ne olabilir.
Çok.
Evet arkadaşlar. Zaten önde başladım oyuna. Bismillah diyerek. Ten. Ne çok sinir oluyorum bunlara.
Niye?
Kalkmıyorlar bir saatte.
Var ya bilgisayardan P K X D yüklenmiyor.
He.
Ama yükle, yükleyeceğim, bizim Apple bilgisayarı yaptırmaya götürdük.
Benim de babam bilgisayarı bozulmuş.
Ya o gördüğün köpeğimin adı ne olsa sence?
Köpek.
Ay köpek diyorum, o hayvanımın adı.
He.
Birazcık düşüneceğim.
İkinci oldum. Ne olabilir ki o hayvanın adı? Ne bileyim. Hmm.
E bu da bekliyor zombi amcayı.
Biraz düşünmem lazım. Fındık olabilir. Fıstık olabilir. Ne bileyim, aklıma hiçbir şey gelmiyor ki.
Ben İngilizce koyamam.
He, ne olabilir? Ayşe aklına isim geliyor mu?
Ben oynamayacağım.
Evime gidiyorum.
Biletim de bitti zaten.
Benim bir tane kaldı.
Dur Büşra gelem evine.
Arkadaşlar ben evime geldim.
Ben senin
Şimdi evime bir şey alacağım. Sonra kendime kulaklık alacağım.
evinin yolunu
İlk kulaklık mı alsaydık? Tamam. Üç tane kulaklığım oluyor. Şuradan hemen kulaklığa geliyorum.
evinin yolunu biliyorum ben senin.
Hmm. Bakın şu var.
Evet.
Ama çok gözükmüyor bu şu.
Ben evindeyim. Büşra ben şu an senin evindeyim.
Arkadaşlar bunu alıyorum. dört yüz elli T L. Satın aldım bile.
Büşra'nın evine herkes geliyor.
Kaç kişi beğenmiş evimi?
Büşra kaç beğenim var? Bir sürü. Altı tane like'ım var Büşra.
İyi bari bakayım. Ama güzel yaptım vallahi. Ben evime bir şey yapacağım şimdi. Arkadaşlar ya da ilk size tanıtayım arkadaşlar. Aa, evimde cat var.
Büşra. Suların taşıyor Büşra.
Ne?
En çok sevdiğim yer burası. Pomponum gel.
Sularını kapat. Para gelecek para.
Bakın. Oo, en sevdiğim yer burası. Narin <laughs> ben atıyor o kapatıyor. Burada şeyim var arkadaşlar. Bakın bütün her şeyi alabiliyorum. Buradan ne alıyormuşum bakalım. Patlamış mısır. Buradan suyu açıyorum. Buradan hamburger. Buradan işte cupcake falan alabiliyorum da şurası niye çalışmıyor? Ha. Ha, buradan da hamburger alıyormuşum.
Patla, patlamış mısırı direkt ağzına koyuyor.
Bir kişi daha var. Arkadaşlar şu en sevdiğim bölüm şurası.
Bilgisayar oynuyor.
Evet arkadaşlar bakın Ranza.
Kapatıyorum ben. Ben oyunu kapatıyorum, tamam.
Niye kapatıyorsun? Şimdi videoyu kapat.
Büşra Ranza'yı bin. Bin Büşra. Aa, Ranza sadece bir tek kişilik.
Evet ben o yüzden bir kişi daha aldım. Ya şimdi ben evimi yapacağım. Bakayım kaç kişi var evimde. Çık sen de ya, bilmediğim kişi. Şurada yemek masam var. Tamam evimi yapıyorum.
Aa attı. Evini yaptığın için attı.
Evimde biri var.
Beni attı valla.
Ha, onu da attı.
Aha o da geldi.
Hemen yapıp geliyorum. Ne alabilirim şimdi? Şu varmış ha bende. Bedavaya.
Büş Büşra bu senin aldığın kapının önünde yeşil şey var ya. O ne?
He. Havuz.
İçine zombiler girmiş.
Ha, bir tane de bakın arkadaşlar şu varmış. Nereye koyayım bunu? Allah.
Benim evim Büşra, benim evim evim hemen senin karşın ama kulenin yani. Sen çıktığında gösteririm sana.
Ne alabilirim arkadaşlar Allah aşkına? Ha, bir tane de şu varmış arkadaşlar bakın. Bu ne işe yarayacaksa anlamadım.
Like'ım.
Zeynep şapkama bak.
Oo Büşra.
Arkadaşlar P K X D'de oynuyorsanız hem benim kanalıma hem de bu evime like atın.
Ama sen arkadaş olman lazım. Yorumlara yazsın.
Bir sürü arkadaşlar. Siz hemen yorumlara yazın benim adım şu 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 diye. Ben hemen arkadaş yapayım bize.
Zeynep bak.
Ama bir şey bir şey söyleyeceğim.
Zeynep bak.
Yorum yapılmıyor.
Karakterime bak Zeynep.
Neden? Yorumları kapatıyorsunuz.
Ya nasıl açılıyor bilmiyorum yorumlar.
Bak. Zeynep bak. Zeynep.
Aa, Ayşe'nin karakteri çok zormuş. Ee,
Kapatıyorum ben.
Aa, Büşra.
Narin senin evine gidelim mi?
Aha gel bak. Hemen karşında gel.
Ha, gördüm.
Ayşe'nin evi de hemen şurada. Serracık diye.
Hepsini gezeriz sonra videoyu kapatırız.
O. Ayşe'nin evi de güzelmiş.
İnşallah çekiyordur yani.
Bir bak kontrol et.
Aa, Narin'in evine bakın. Bakın buradan girdik.
Göremiyorum ki Zeynep ben.
Mutfak. Buradan girdik.
Nerede, ne, nerede olduğunu bilmiyorum.
Burada ne var Narin?
Ben daha çok karakterime... Bu bilmiyorum, bu boş. Hayır, bu sobaymış.
Aa, bir şey oldu. Attın kız beni.
Evet.
Tamam, ben Ayşe'nin evini gezeyim o zamana kadar. Ayşe, senin evin nerede?
Burası.
Evini götür. Ayşe'nin evini de çok beğeniyorum. Renklerini. Hmm, bakın. En çok sevdiğim ayrıntı bu arkadaşlar.
Soba,
Oturuyorsun diyorum. Zeynep bak bana.
Gördüm.
sobamızı da salona yerleştirelim, misafirler üşümez.
Arkadaşlar bakın.
Saçında hangi kulaklık var?
dört yüz liralığı aldım kırmızı. üç tane kulaklığım oldu arkadaşlar. Bakın. Odasına da bakın.
Bakayım. Kulaklığını göster bir Büşra.
Buradayım ben. Ayşe'nin evindeyim.
Bekliyorum. Ayşe'nin evinde misin? Geliyorum bir dakika.
Şu, şunu da beğendim. Şöyle bakın arkadaşlar. Burası da banyo.
Sizin Ayşe ile eviniz çok yakın.
Ayşe bu bedavaya çıktı.
Sizin Ayşe ile eviniz çok yakın.
Şurada.
Neredesin Narin o? Bak Narin, bir bu kulaklık var. Bu kulaklığımı takayım. Yoksa, yoksa, bekle daha çok kulaklığım var.
Bak bir.
Yoksa,
Narin aynı kulaklık mı?
yoksa bu kulaklığımı,
Yoksa unicorn'luyum ben.
yoksa, yoksa üç tane var benim. Yoksa şu kulaklığımı.
O kırmızı saçına daha uyguna geliyor ama mor da yani şey.
Değil mi?
İşte şu benim taktığım mor da güzel yani.
Şu pembe var. Güzel.
Ben on sekiz lira biriktirip şunu alacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Şapka.
Ayşe'nin evinde size veda ediyorum. Şu yerdeki pati şeylerini çok beğendim.
Şunu alacağım biriktirip on sekiz.
Bakayım o ne? Ha, o da güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Bir şey bak, bir şey göndereceğim arkadaşlara.
Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bekle.
Şimdi ben de göndereceğim, bekle.
Hı, kapatıyorum.
Aa, çıkmıyor neden?
Tamam kapatıyorum.
Niye kapatıyorsun?
Dur şuradan.
Zeynep.
Bir kere bir bye yazıyorum size. Şöyle.
Bakın. Bir şey bunu at bunu.
Zeynep sen oynayacaksan sen oyna ya.
Like. Ya like butonu var mı acaba?
Like.
Evet arkadaşlar, bakın, bakıyorum da like butonunu. Biz de biz PlayStation oynuyorduk.
Aa bir şey bak ne buldum. Pro. No. Pro. Pro.
He, buldum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Al.
Görüşürüz.
Bye bye.